Merhaba, YKS 2024 tayfa, sizlere faydalı olabilecek içerikler üretmeye devam ediyoruz. Başvuru sürecine dair bütün detayları anlatmıştım biliyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Kanalımızda zaten YKS sürecine dair her türlü bilgi mevcut. Bundan sonra da olmaya devam edecek. Bu grafikler nedir hocam? Sözel, eşit ağırlık, sayısal ve dilciler için en çok tercih edilen bölümlerin kontenjanları ve bu bölümlere toplam kaç netle girildiği. Toplam derken hem TYT hem AYT sevgili arkadaşlar. Toplam net ne kadar netle girmiş? Son adayın netleri. Son adayın netleri, yani son üniversite en düşük alan üniversite ve bu üniversitedeki sonuncu giren kişinin netleri bunlar. Bu grafikleri WhatsApp kanalımıza atacağım. WhatsApp kanalımız var. Orada numaranızı yöneticiler dahil hiç kimse göremiyor. Orada hem rehberlik anlamında hem de ders notları anlamında çok faydalı içerikler paylaşıyoruz. Özel sorular paylaşıyoruz. Onun linkini de yorum ve açıklamalara bırakırım. Mutlaka WhatsApp'a da bekliyorum. Burada gördüğünüz sözelin trend bölümleri, eşit ağırlığın yine en çok tercih edilen bölümleri, kontenjanları ve en sağda toplam netler var. Yine eşit ağırlık devam ediyor burada. Sonrasında sayısalda en çok tercih edilen bölümler ve kontenjanları, toplam netlerinin ne kadar olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde burada sayısala devam ediliyor. Yine sayısal, tabii ki sayısalda bölüm çok fazla olduğu için sevgili arkadaşlar ve en sonda da dilci arkadaşları unutmadık. Onların da toplam kontenjanları ve en az kaç netle girildiği son bölümün son kişisinin netleri yazılı. Dediğim gibi bunları WhatsApp kanalına da atacağım. Oraya da mutlaka gelin sevgili arkadaşlar. Sizlere faydalı olacak çok içerik var çünkü. Bundan sonra da gelmeye devam edecek. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.